Evet. Evlendik. Başka da bir şey yok.
Pınar Deniz'le Kaan Urgancıoğlu'nun başrolünü paylaştığı, Sema Ergenekon'un ise senaryosunu yazdığı Yargı dizisinin ekibi başarılarını kutladı.
Çok şanslı hissediyoruz. Her şey yolunda gitti. Çok güzel bir ekip bir araya geldi. Muhteşem bir senaryomuz, senaryo yazarımız var. Sema Hanım birazdan zaten.
Sema ya geldi.
Yani
Beni zorla getirdi.
Sema Star'dır.
evet.
Bir alkış alalım.
Sema Ergenekon.
O yüzden ben lafı uzatmayayım. Asıl starımız Sema Hanım.
Evet, Pınar Hanım'a dönmeden Sema Hanım, aslında genelde dizilerde senaryodan çok oyunculuklar konuşulur ama bu dizide en çok senaryo konuşuluyor.
Önce
Katil kim, kim ne yaptı, ne etti? Sizden birkaç kelime alabilir miyiz? Biz de dizinin hayranları olarak aynı zamanda.
Bence oyun oynamayı hepimiz seviyoruz. Herhalde onu sevdiler, bilmiyorum. <laughs> Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. O yüzden bence direkt Pınar'a.
ya bak yine. <laughs> Ben onun yerine konuşacağım o zaman.
Evet, lütfen.
Ya şöyle, biz ilk senaryo okuduğumuzda bana mesela ilk riskli gelmişti. Çünkü çok fazla kafa karıştıran ve yani katil kimden ziyade böyle şey vardı, farklı bir şey vardı, farklı bir matematik vardı senaryoda. Ve seyircinin bunu sevmesi beni gerçekten sektör adına çok umutlandırdı. Çok mutluyum. Çünkü herkes işinin en iyisini yapmaya çalışıyor ve ya şu oluyor mesela, çıkıyoruz ve senaryoyu konuşuyoruz. Şimdi bile içeride gerçekten hepimiz senaryoyu konuşuyoruz. <laughs> O yüzden Sema'nın çok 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 büyük başarısı var. Oyuncu arkadaşlarım da öyle. Hepimiz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çok mutluyum. Başarılı olduğu için de.
Herkesin çok büyük emeği var.
Evet, çok mutluyuz.
Yargı'da avukat Ceylin karakterine hayat veren Pınar Deniz'e kutlama yemeğinde sevgilisi Yiğit Kirazcı eşlik etti.
Çok güzeldi. Vallahi o kadar çok çalışıyoruz. Yani bayağı yapımcıya da şeyi söyledim. Lütfen 4 haftada bir bu olsun lütfen falan diye. Çok güzel geçti.
Tabii ki. Tabii ki.
Zorla takip ettiriyorum.
<laughs> Hiç öyle değil. Gayet iyi, gayet iyi. Çok iyi gidiyor.
En sevdiğiniz oyuncu kim?
<laughs> Sizce?
<laughs> Cevabı çok zor değil galiba. <laughs> Öyle. <laughs> Aynen, çok başarılı kendisi.
Evet, güzel geçiyor.
Güzel oyuncu aynı akşam sevgilisi Yiğit Kirazcı'nın avukat Yıldırım rolünü canlandırdığı Evlilik Hakkında Her Şey dizisinin yeni bölümünün yayınlandığını söyledi ve kendi dizisini izlemeyip yanıma geldi dedi.
Kendisi.
Bu akşam yalnız bırakmadığınız nasıldı içeride?
Çok iyiydi yani işte ekiple beraber, yani Pınar'ın ekibi ve ben.
Kendi dizisini izlemeyip yanıma geldi. Onun da bugün dizisi vardı çünkü.
<laughs> Ne kadar tatlısın canım benim.
Nasıl bir fedakarlıktır efendim?
Sabah izleyeceğim, sabah izleyeceğim, sabah izleyeceğim. Çok zor değil.
<laughs> Ay bayağı şey yaptın.
<laughs> Sabah izliyor olacağım.
Kendi dizisini izlemiyormuş gibi oldu şimdi Pınar Hanım.
Olsun, yarın izler.
Yo yo, yani izliyorum. Sabah izleyeceğim yani.
Pınar Deniz, Yiğit Kirazcı'ya olan aşkını kameralar önünde haykırdı.
İki tarafta çalışıyor. Zor oluyor mu peki, ilişki nasıl gidiyor?
Ya, yani çok zor olmuyor. İşte arada görüşemiyoruz, arada görüşüyoruz falan, öyle devam ediyoruz.
Ya yoğun çalışıyoruz ama ya ben zaten röportajda da onu söylemiştim galiba. Hani eve geldiğimde onu görüyor olmak benim için yeterli oluyor. O yüzden güzel geçiyor yani. Özlüyoruz ama güzel. Çalışıyor Çok güzel bir his.
Birbirinizi Olan aşkınızı her an böyle ilan etmeniz çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz dostum ya.
<laughs>
Senin bunu takdir etmen ayrıca güzel. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Yiğit Kirazcı ile Pınar Deniz evlilik sorularına da yanıt verdi.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Evet, onu konuştuk ya zaten.
Hayır, saçmalamayın.
Dur daha, dur daha. Saat kaç abi?
<laughs> Hadi beyler.
<laughs> Yani şu an düşünmüyoruz.
Yok, hayır.
Çok teşekkür ederiz.
Çalışmayı düşünüyoruz sadece. Çok sağ olun.
Aynen, çalışmayı düşünüyoruz.
Çok teşekkürler.
Buyurun efendim.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
2, 3, avanza. Left, right, left, avanza.